Üçgenin bir kenarının uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür kuralı verilmiş bize. Yukarıda uzunlukları verilen çubuklar kullanılarak bir üçgen oluşturulursa çevre uzunluğu en fazla olan üçgen ile çevre uzunluğu en az olan üçgenlerin çevre uzunluğu farkı kaç santimetredir denilmiş. 5, 6 ve 12 ile oluşturamayız üçgenimizi. Neden? Üçgen eşitsizliğimize aykırıdır. 5 ile 6'yı toplarsak 11. Diğer kenardan büyük olması lazım. Fakat 12'den küçük olduğu için olmaz. Peki o zaman biz de 5, 12 ve 13 ile oluşturabiliriz. 5, 12 ve 13. Hatta bu üçgen özel bir dik üçgendir. 5, 12, 13 üçgeni hem oluşturulabilir hem de özel bir dik üçgen olduğu bilgisini de verelim. Bu en küçük olan. Dolayısıyla şunları toplarsak çevremiz toplam kaç edecektir? 30 olacaktır. Daha sonra oluşturacağımız üçgen ise çevre uzunluğu en fazla olmasını istiyoruz. Bunu da 12, 13 ve 20 ile oluşturabiliriz. Bunları toplarsak 45 edecektir. 45'ten 30 çıkarıyoruz. Farkı istenmiş bizden. Çevreleri farkı 15 cm.